Evet arkadaşlar, kumpirimizi yapmaya geçelim. Kanalıma hoş geldiniz. Evde en pratik kumpir nasıl yapılır? Sizlerle birlikte onu yapacağız. Şimdi patateslerimizi yıkadık, hazır ettik. Malzemelerimi doğradım, hazırladım. Sizlerle onları paylaşayım. 4 yemek kaşığı tereyağı. 4 kişilik oluyor bu arada. Doğranmış siyah yeşil zeytinim, rendelenmiş kaşar, sosis, turşu salatalığım ve mısır. Biz tabii ki yazdan kaynatıp dolabımızda saklıyoruz. Eğer varsa siz de değerlendirebilirsiniz. Yarım çay kaşığı karabiber ve 4 adet patatesimizi sarmak için folyamız. Malzeme listemiz bu kadar. İsteğe bağlı mayonez ve ketçap kullanabilirsiniz. Şimdi hazırlıklara başlayalım. Şimdi patateslerimi folyoya sararken şu şekilde yarım yemek kaşığı kadar su damlatıyorum. Buharlaşıp daha güzel pişmesi için. Evet. Yukarıya gelecek şekilde böyle hazırlıyorum. Dördünü de hazırladıktan sonra görüşürüz. Fırınımızı ayarlayalım. 250 derece. Kendimiz pişene kadar kontrol ediyoruz. Fırınımızı ona göre ayarlıyoruz. Alt üst derece pişirme ayarına çekiyoruz. Bekliyoruz kızmasını. Patateslerimi hazırladım. Şimdi fırına götürüyorum. Evet, patateslerimiz şimdi pişti. Sunuma geçeceğiz. Evet, çok güzel pişmiş. Harika. Enfes. Görüyorsunuz, buharı üzerinde harika bir sıcaklığa erişmiş. Şimdi tereyağımızı yedirelim hemen bir kaşık.
Şimdi kaşarımızı üzerine koyalım. Bir kaşık. Görüyorsunuz. Harika bir lezzet, koku mis gibi. Çok güzel bir patates kumpiri olacak. Şimdi üzerine görüyorsunuz kaşarlarımız eridi. Evet. Süslemeye geçelim malzemelerimizi. Çok az karabiber ekliyorum ben. Siz arzuya bağlı. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Ketçap, mayonez aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar, ketçapımızı da sıktık. Şimdi mayonezimizi görüyorsunuz. Harika bir görüntü oldu. Afiyet olsun hepinize.